Günaydın Ömer Bey.
Günaydın Gülru. Özür dilerim Gülru.
Özür mü? Neden?
O gün gazetecilerden korktuğumda ben bu durumu biraz fazla hafife aldım galiba. Yani biraz daha temkinli davranmam gerekiyordu benim. Olayların önüne geçemediğim için üzgünüm.
O gün yaptığınız tek şey bana yardım etmeye çalışmaktı. Olayların önüne geçemeyişinize gelince. Demek ki sizin de yapamadığınız şeyler varmış. Yani bir süpermen olarak.
Bu sefer kurtaramadım seni. İyi misin sen?
Hı. Değilim galiba.
Şu meşhur papatya kazamızı hatırlıyor musun? İlk karşılaştığımız.
Hatırlatmayın lütfen.
Orada her ölüyorum dediğinde bütün günahlarını bir bir sıralıyordun. Biliyor musun? Ben seni orada ilk gördüğümde hayatımda gördüğüm en iyi insan olduğunu düşünmüştüm. Yani senin hiç kimseyi aldatmayacağına inanmıştım.
Efendim Ceylan.
Gülru abla, abimi karakola almışlar.
Ne? Nasıl yani? Neden?
Ya ben de bilmiyorum. Dün gece de nezarette tutmuşlar. Ya sizin hastanede güvenlikçiyi dövmüş. Adam da şikayetçi olmuş. Ya sanırım senin gazetede çıkan haberinle alakalı.
Hay Allah'ım, hay Allah'ım. Tamam sen neredesin şimdi? Hangi karakol?
Gülru ne olmuş?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.